8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz medikal estetik hekimi uzman doktor Yahya Yiğit. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Vallahi sizin verdiğiniz bilgilerle biz gerçekten çok güzel yerlere ilerliyoruz. Çünkü teknolojiyi takip ediyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Yani burada tabii ki birkaç yılın bir tecrübesi, deneyimi de söz konusu. Sonuçta biz bunu bir meslek olarak görüyoruz ve mesleğimizi icra ederken de tabii ki sürekli bir araştırma, bir geliştirme çabası içerisindeyiz.
Hı hı.
Bunca yıllık deneyimden sonra halen yeni bir şey varsa direkt eğitimlerine, ondan sonra gelişmelerine gidip takip ediyoruz. Tabii ki bunu yapmak zorundayız.
Vallahi süpersiniz hocam.
Hocam son yıllarda çok popüler olan bu jawline dolgulardan bugün bahsedeceğiz.
Evet.
Jawline dolgusu nedir? Kimlere yapılır? Nasıl yapılır? Etkisi nedir? Biraz bu jawline'ı bilmeyenler de vardı. Biraz tarif ederseniz çok memnun oluruz.
Evet. Tabii ki. Şimdi jawline dediğimiz aslında çene hattıdır.
Evet.
Yani çene hattının belirginleştirilmesidir. Bunu kimlere yapabiliriz? Şimdi tabii ki tüm işlemlerde olduğu gibi hasta seçimi bizim için çok önemlidir. Her hastaya gelin size jawline yaparım diyemiyoruz. Ve her gelen hasta ben jawline yap dediğinde biz bunu yapamıyoruz. Bu kendi başına çok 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 büyük ve geniş bir konudur aslında. Hem anlatılması hem yapılması açısından, hasta seçimi açısından çok geniş bir konudur ama kısaca özetleyecek olursak çene hattının daha belirgin hale gelmesi için yaptığımız bir uygulamadır. Tabii bunun içerisinde çene de var. Bazı kişilerde örneğin çene hattı çok silik oluyor.
Hı hı.
Onlarda mesela hastanın alt yüzü çok geri planda kalıyor.
Hı hı.
Onu belirginleştirmek için yapıyoruz. Bazen de daha dinamik, daha çekici yüz hatları için yaptığımız bir uygulamadır. Dolayısıyla yani hem orantıyı sağlamak için, altın oran için yapıyoruz, hem de daha estetik yüz hatları için yapıyoruz.
Peki ben yani affınıza sığınarak bir soru soracağım. Son yıllarda jawline dolgularını belki de hani konuya çok vakıf olmayan insanların biraz suistimal ettiğini düşünüyorum bir hekim olarak.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani çünkü jawline dediğimiz zaman ihtiyacı olan hastada süper.
Evet.
Fakat fazlası yapıldığında biraz daha maskülen bir görüntüye kavuşuyor ve pek çok kadının böyle daha maskülen, böyle çeneler genişlemiş olduğunu.
Kesinlikle. Maske. Aynen. Hatta kaba kulak olmuş gibi gelen hastalar var bize yani.
Evet.
Onlar da.
Ya da çene ucunda özellikle yapıldığında da çeneyi böyle biraz makromegali gibi, hani makro şeyler vardı böyle, çene uçları vardı böyle uzun, böyle daha erkeksi, daha kaba gibi bir görüntü.
Evet. Evet. Daha uzun böyle, daha büyük. Kesinlikle.
Bu konuya ne diyorsunuz, bu düşünceme?
Kesinlikle haklısınız. Altın oran bizim için çok önemlidir. Her zaman bunu söylemişimdir. Sipariş üzerine işlem yapılmaz. Hekim muayene eder, uygun görürse yapar. Hani bu ben yapayım paramı alayım değil aslında. Sonuçta hekim de bu işi yaptığında o işten mutlu olmak zorundadır. Yapılan iş bir estetik işidir.
Dolayısıyla bahsettiğiniz gibi kadın yüzü bizim istediğimiz ters üçgen yüz görüntüsüdür. Burada jawline yapıldığı zaman bir kare yüzü biz kesinlikle istemiyoruz. Hatta maseteri gelişmiş olan hastalarda biz önce maseteri küçültüyoruz.
Tam tersine bir işlem yapılıyor.
Tabii ki maseteri küçültüyoruz fakat maseter kasının lokalizasyonu ile jawline hattının lokalizasyonu bir değil.
Evet.
Çok karışıyor. Mesela bazı kişiler şunu diyor. Bende zaten jawline var. Aslında jawline yok. Maseter çok büyümüş.
Hı hı.
Kişiye jawline gibi gelir. Maseter kasının lokalizasyonu zaten daha önde kalıyor yüzün.
Hı hı.
Ama jawline hattı daha arkada. Kemik hattı daha arkada kalıyor. Dolayısıyla biz jawline yaptığımız zaman kemiğin hattından başlayarak yapıyoruz.
Hı hı.
Burada bahsettiğiniz o görüntülerin oluşmasının iki sebebi var. Birincisi gerekmeyen hastada bu işlemlerin yapılması. İkincisi de dolgu uygulaması yapılırken yanlış katmana konulması. Hasta jawline uygulaması yapılırken bir bakıyorsunuz şu hatta olması gereken dolgu bir bakıyorsun boyuna inmiş.
Evet.
Şimdi doğru katman çok önemli.
Evet.
Burada sonuçta bir cilt, cilt altı bağ dokusu, yağ dokusu, kas ve kas altı bir doku var. Buraya dolgu koyacağımız zaman hadi buraya şu kadar koyalım, şuna şu olmadı, şuraya biraz daha koy. Değil aslında. Kasın altına ne kadar koymamız gerekiyor, ciltin altına ne kadar koymamız gerekiyor. Yani o şeyi yaparken, yani biz onu cilt altını ve kas altını görmüyoruz ama onu biz hayal edebiliyoruz. Evet, şuraya şu kadar verdik ama şimdi yukarıya doğru şu kadarını verdik. Bu onu destekler. Bu orada atıyorum bir kolon desteği görür şeklinde. Yani bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım. Yoksa cilt altına veya kas altına orantısız bir şekilde yapıldığında o dolgu bir de su tutuyor tabii ki doğal olarak.
Daha çok da şişiyor.
Daha da şişiyor. Sonra bir bakıyorsun hasta kaba kulak olmuş gibi karşımıza geliyor. Yani bunları da görüyoruz. Dolayısıyla jawline bir master class bir uygulamadır. Yani her eline enjektörü alan ben dolgu yapıyorum diyen kişinin kesinlikle yapabileceği bir uygulama değildir.
Ben kesinlikle katılıyorum. Buradaki amacın mesleğimizde böyle insanlar olmadığını düşünüyorum da olmamalı zaten.
Kesinlikle, evet.
Dolgu satmak için değil çünkü bu tip uygulamalarda yüksek volümlü miktarlar da
Evet. Maliyetli.
Tabii ki.
gerekebiliyor.
Tabii ki, tabii.
İster istemez eğer fazla yapılırsa bu sefer abartılı ve fake duran, böyle sahte duran görüntülere ben çok şahit oluyorum
Abartı tabii ki. Aynen.
Evet,
gerçekten.
Kesinlikle öyle.
kesinlikle. Aynen, kesinlikle uzmanın yapılması.
Ya şimdi altın oranın dışına çıkmamak lazım. Altın oranın dışına.
Kimlere yapılmalı aslında hocam? Onu birazcık açıklasanız bize.
Yani çene hattı.
Yani mesela ben geldim, Victoria Beckham gibi olmak istiyorum. Oradan çıktı Jawline dolgusu ya.
Evet.
<laughs> Victoria Beckham çıksın buradan dedim size. Ama gerçekten bana olmuyor ya da neden bana olmuyor?
Şimdi şöyle, jawline dolgu uygulaması yapmadan önce çoğu hastada bir ön hazırlık yapmamız lazım. Nedir bunlar? Biraz önce bahsettiğim gibi maseteri çok gelişmişse eğer onu bir küçültmemiz lazım. Aşağı doğru sarkması varsa hastamızın onun biraz yukarıya kalkması lazım. Çünkü hatı bozuyor. Yani şuradaki bulldog görüntüsü hatı bozar. Onun bir yukarıya kalkması lazım.
Çenesi çok kısaysa ve ilk seferde
Gerideyse demek istiyorsunuz değil mi hocam?
tabii çok gerideyse ilk yapacağımız dolgu uygulamasında sonuçta sert bir alandır. İstediğimiz kadar öne uzatamayabiliyoruz. Çok çok kısaysa tabii ki onun işte onlar da hepsi teknik detaylar aslında.
Ya da aşağıya düşüyor bazen. Evet.
Çeneyi öncelikle bir öne almamız lazım ki birkaç ay sonrasında jawline yaptığımızda çeneyi biraz daha ileriye alabilelim. Şimdi hasta geldiğinde çenesi çok geri mesela. Biz buraya birkaç ml dolgu koyduk, biraz ileriye aldık. Tamam, çene eskisine göre daha ileride.
Evet.
Şimdi jawline hattını yaptığımızı düşünün. Arka taraftan dolguyu koyduk, geldik buraya. Şurayı da düzelttik. Ne oldu? Çene kayboldu. Bakın gene çene kayboldu.
Tekrar gitti. Evet.
Şimdi bunlar aslında teknik detaylar. Ne yapıyoruz böyle hastalarda? Öncelikle çenesini biraz uzatıyoruz. Diyoruz ki hani birkaç ay sonra tekrar gelin. Şu an esneme payı kalmadı. Çünkü sertleşti artık. Dolgu koysak da şişmeyecek. Yani artık bası noktasına gelecek ve bizim istemediğimiz bir durumdur bu. 4-5 ay sonra gelin. Artık belli bir hacim oluşacak orada. 4-5 ay sonra geldiğinde çene 2 ml daha, örneğin 2 ml daha dolgu koyup biraz daha uzatabiliyoruz. O zaman jawline yaptığımızda gene çene hattını sağlayabiliriz.
Peki her yüz tipi uyuyor mu buna?
Değil. Şimdi hasta geldiğinde jawline'ı belirginse, çenesi uzunsa, kalkıp da bunu daha fazla uzatıp daha belirgin hale getirmenin bir anlamı yok.
Ama görmüş reklamlardan gelmiş.
Yapmıyoruz. Ben yapmıyorum <laughs> yani.
Tamam, işte burası hocam. <laughs>
Onu açık söyleyeyim. Yani uygun değilse kesinlikle yapmıyorum.
Burada zaten ehil olmak çok önemli hakikaten. Bu konu hani programın başından beri istismar edilen belki de böyle fake ve sahte sonuçların da en büyük sebebi
Evet.
Kesinlikle.
yanlış yerlerde yapılan uygulamalar.
Kesinlikle. Yani hekim dışı özellikle yapılmaması gereken uygulamalar. Yani artık hekim dışı uygulamalara da çok şahit oluyoruz. Hatta şimdi şöyle bir durum var. Bunu en büyük nedeni ucuz. Yani daha ucuza kaçma durumundalar.
Evet. Evet.
Bunu yaptığın zaman yani sonuçta bugün bir ürün aldığında, bir elbise bile aldığında ne kadar para verdiysen o kadar kaliteli üzerinde durur.
Evet.
Bunu biliyorsunuz.
Tabii.
Yaptığınız dolgu da öyledir. Yaptığınız işlem de öyledir. Ne kadar kaliteli, ne kadar kaliteli bir hizmet almışsanız duruşu da o kadar güzel olur. He.
Hayatımızda sağlığın ucuzu yok. Artık gerçi hiçbir şeyin ucuzu yok diye bakmak lazım.
Aynen öyle. Kesinlikle. Artı şimdi elbiseyi beğenmezsiniz atarsınız. Ama yüzünüzü atamazsınız.
Yüz, evet.
Yani bu sizin sağlığınızdır, sizin yüzünüzdür.
Zaten sonra tekrar daha fazla ücret ödüyorlar hocam.
Tabii. Çok şahit oluyoruz.
Hani onu da düzeltmek için daha fazla ücret ödüyorlar.
Evet.
Bana her pratiğimde her gün mutlaka yanlış dolgu uygulaması nedeniyle başvuran hasta oluyor.
Evet.
Bunların bir kısmını çıkarmak da mümkün değil.
Evet.
Kesinlikle.
Yani çıkaramıyorsunuz. Peki fazla yapılmış, hakikaten sahte duran, işte çene köşesinde olsun ya da çene ucunda olsun, bu tip hastalara ne yapıyorsunuz? Mesela dolgunun içeriğini diyelim ki hyaluronik asit ise ne yapıyorsunuz? Hyaluronik asit değilse ne yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, hyaluronik asit dolgularını biz eritebiliyoruz. Hyaluronik asit dışındaki dolgular silikon içerikli daha önceden yapılan ürünler var. Yani şahit oluyoruz. Ne yazık ki onlar da geliyor. Veya Aquafil dediğimiz daha önceki aşamalarda vücut dolgusu olarak kullanılan dolgular var. Onlarda çok fazla bir şey yapamıyoruz. Ama hyaluronik asit dolgularını yine de eritebiliyoruz. Ama burada da önem arz eden şey gerçekten doğru katmana yapılmış mı? Çünkü hasta geldiğinde doğru bir katmana uygulama yapılmamışsa biz o dolguyu erittiğimizde bile orada o eski dolguya bağlı bir doku deformitesi meydana gelebiliyor.
Aynen. Şu anda dünyada en çok konuşulan jawline dolgusu ile ilgili bize birçok bilgi verdiniz hocam.
Evet. Bu emin olun yani konu bu daracık zamanda konuşabileceğimizin belki onda bir bile değildir yani.
Evet, kesinlikle yetmedi bile. Ama çok yine de güzeldi bilgiler.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler, çok sağ olun, bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün bizlerle medikal estetik hekimi uzman doktor Yahya Yiğit beraberdi ve 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.